Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandır beklediğiniz şey, seri Kaze maskesini yaptığım videosunu çekiyorum. Uzun zamandır bu videoyu bekliyorsunuz. Bunu biliyorum. Çünkü gö- gönderilerde de yayınlamıştım. Uzun zamandır bekliyorsunuz. Ee, öncelikle yaz tatiliniz hayırlı hayırlı uğurlu olsun. Ee, hepinizin çok güzel bir yaz tatili geçsin, geçer inşallah. Ee, karne not, karnenizde yorumlara yazın. Güzel, iyi mi kötü mü, nasıl bir yazın merak ettim. Ee, beklemeden maskemizi yapmaya başlayalım. Evet arkadaşlar, şimdi şurada bakın arkadaşlar, maskede şöyle bir şey. Şimdi çizmeye başladım. Şimdi kazenin şurasında şöyle bir şey var. Şöyle. Hmm, tamam. Şimdi boyamaya geçiyoruz. Bir, arkadaşlar e, bu yorumların altına bir dahaki hangi savaşçı yapmamı istediğini yazın. Eğer bu video on beş like gelirse ise bu serinin ikinci bölümünü çekerim ve en çok like alan yorumu yaparım. Veya en çok ım, yazılan savaşçıyı yaparım. Arkadaşlar şu an bir tane gözümün, gözümün altını tamamladım. Böyle oldu. Bence çok güzel gidiyor. Diğer gözüne de başlayalım. Arkadaşlar videoda bazen gözükmeyebilirim. Çünkü maske birazcık fazla bir şey, biraz zor bir şey yapmak. Hemen bakalım. Şöyle. Arkadaşlar bu arada sizle bol bol konuşmak istiyorum. Bu e, ben şu an hangi videolar çekeceğimi bulamıyorum. Ne gibi videolar çekebileceğimi yorumlara yazarsanız sevinirim. Mesela ne videosu çekmemi isterseniz. Brawl Stars videosu mu çekeyim, Minecraft videosu mu çekeyim, Garten of Banban mı çekeyim? Yani Garten of Banban çok çekemem de. Ee, şey çekebilirim Garten of Banban'da. Birinci bölümü çekebilirim. Bu e, şu an maskemizin iki gözü de bitti. Şöyle gözüküyorum. Ya bir de şu maskenin ağzı. Arkadaşlar yeni bir şey fark ettim. Bu maskenin ağzı açık değilmiş. Ben bu maskenin ağzı açık diye biliyordum. Bu bizim için iyi bir şey oldu. Şöyle.
Bu videodan sonra ben bunu ba e, lastiğini bağlayıp size e, gönderi olarak paylaşırım. Zaten güzel olacağına eminim. Evet arkadaşlar, yorumlara şu an yazın. Bakın şu an bekliyorum. Yorumlara ha, bir dahakine hangi video, hangi maskemi yapmak istediğinizi yazın. Bak bekliyorum. Tamam, yazmışsınızdır herhalde. Çok merak ediyorum ne yapacak, ne seçeceğinizi. Videonun yorumlarında göreceğim. Evet, şimdi. Oo, şöyle bir gözünde de şöyle bir şey. Şöyle hemen ağzını yapalım şimdi. Arkadaşlar ne olur kolay bir karakter seçin Meeple gibi. Eğer çok zor bir karakter seçerseniz de ben videodan önce yaparım. Büyük ihtimal. Arkadaşlar çok benzemedi ama. Bir saniye hemen şuradaki detaylarını da yap. Bakalım hemen. Arkadaşlar şu an böyle oldu maske. Bence Kaze'ye benzedi. Durun size Kaze'yi de göstereyim. Hemen gösteriyorum arkadaşlar. Şu, şu, şu maskesini yapmaya çalıştım. Bence benzedi mi? Benzedi azıcık. Yani biraz daha benzetebilirim aslında. Şu bir saniye arkadaşlar. Bunu şöyle takacağınız daha çok benzer. Saçım da uzun olsa daha iyi olur mu? Neyse. Şimdi arkadaşlar Kaze'nin maskesinin üstünde şöyle bakarsanız bir tane şöyle bir saçı var. Onu da yapacağım. Kaze'nin maskesinin üst altlarında saçı var. Onu da yapıyorum. Hemen şu tarafını da yapalım.
Şöyle. Bir de Kaze'nin maskesinin tam kafasının oralarında başlayan bir tane yeşil bir şey var. Onu da hemen ucuna yapacağım. Yani azıcık benzedi mi? Benzedi. Gözlerini çok benzetemedim. Gözlerini biraz benzetmeye çalışacağım. Arkadaşlar bakın burada o kadar uğraş gösteriyorum. Bir tanecik, bir saniyelik bir iş like atmak. Yani sizden tek istediğim şey iki bin abone de olduk. Kutlama bu videoda yapalım. Bu videonun altına bir sürü böyle parti sembolü, bir sürü şey koyun. iki bin abone olduk. Mutlu. Mutlu semboller koyun işte. Mutlu gülen yüzler falan koyun. Çünkü iki bin abone olduk. Şimdi hedefimiz iki bin beş yüz. Sonra üç bin öyle ilerleyecek. Kanalımız bayağı büyüdü arkadaşlar. Arkadaşlar ben şöyle düşünüyorum. Diğer Kaze'nin ikinci maskesini de şimdi başka bir videoda yapacağım. Ee, maske böyle oldu. Bakın kafasındaki şeyi de yaptım. Şöyle çok küçük gözüküyor mu bilmiyorum. Bakın şöyle. Yani idare eder, idare eder bence. Biraz ağzından da biraz kötü oluyor. O yüzden ağzını da yapacağım. Hemen şöyle ağzını da boyuyoruz. Tam sanki böyle daha iyi gidiyordu. Arkadaşlar eğer şu an Brawl Stars oynuyorsanız bir çekiliş yapacağım. Yorumlarda en çok like like alan karakter karakteri e, yap. Eğer şu an Brawl Stars oynuyorsanız yorumlara söyledim ya, en çok like alan karakteri yapacağım dedim ya. İşte eğer o en fazla like alırsa hem siz o kazanmış oluyorsunuz. Yani o karakteri yapacağım bir dahaki videoda. Hem de e, bizim benim Minecraft kulübü Brawl Stars kulübüme katılmak için size bir şans vereceğim. E, kulübümüzün e, Biz, biz sizin için bir kişiyi kovarız kulüpten, sorun olmaz. Zaten e, bazı kişileri tanımıyoruz. E, kulübümüzün adını söylemeyeyim. E, eğer eğer kanalınız eğer o yazan kişinin kanalı varsa videosuna yorum olarak yazarım veya ailemden biri ise de yanına gidip söylerim. İşte arkadaşlar, maskemiz bitti. Bir dahaki mas Kaze'nin diğer maskesini de bir dahaki videoda yaparız. Şimdilik görüşürüz. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakal.